Herkese merhaba. Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Yazın hepimiz soğuk ve serin salatalara ihtiyaç duyuyoruz. Bugün sizlere çok güzel semizotlu bir makarna salatası hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz, sonuna kadar izlersiniz. Bu tarifi nasıl yapmışım hep birlikte izleyelim. Makarna salatamızı yapmak için önce tavamıza bir miktar zeytinyağı alalım. 2 adet küp küp doğranmış havucumu tavama alıyorum. Havucumu kavurmaya başlıyorum. Kısık ateşte rengi çıkıncaya kadar kavurmaya devam edelim. Kavrulan havuçlarımın üzerine 1 su bardağı yıldız şehriye ilave ediyorum. Sizler normal şehriye de kullanabilirsiniz. Kuskus da kullanabilirsiniz. Üzerine tuzunu ilave ediyorum. 2 çay kaşığından daha az olacak şekilde. Üzerine 2 su bardağı suyunu ilave ediyorum. Şöyle karıştırıp kapağını kapatıyorum. Pişmesi için bekliyorum. Şehriyem pişti. Altını kapattım. Bir 15 dakika demlenmesi için bekletelim. Daha sonra diğer malzemeleriyle buluşturalım. Makarnam demlendi. Şimdi karıştırma kabıma makarnamı alıyorum. Makarnamı karıştırma kabıma aldım. 2 adet küçük küçük doğradığım salatalığımı ilave ediyorum. Bir kase dolusu semizotum var. Sizler isterseniz bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Ben şöyle elimle birazcık ufalayacağım. Çok küçülmesini istemiyorum. Bu tarifte sadece semizotunun yapraklarını kullanıyorum. Bir kase de süzme yoğurdum var.
Çeyrek demet de dereotum var. Şöyle 3 diş de sarımsağım var. Sarımsağımı üzerine rendeliyorum. Bir yemek kaşığı da mayonez kullanacağım. Tuzumu ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Biraz da zeytinyağından ilave ediyorum. Hem sağlıklı hem de çok lezzetli olan bu salatayı tek başına öğün olarak da tercih edebilirsiniz. Tüm malzemeler birbirine geçinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, salatamı karıştırdım. Servis için hazır. Salatamı servis tabağıma alıyorum. Bu salatayı mutlaka bir kez denemenizi tavsiye ediyorum. Bir kez denedikten sonra sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif olacak. Videomu sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Bu salata 5 çaylarına da çok yakışıyor. Üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Şu pul biberle de süslüyorum üzerine. Umarım videom faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Semizotlu makarna salatam hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.